Günaydınlar Cansucuğum.
Günaydın.
Ay gözüme saçım girdi. Kahküllerim o kadar çok uzadı ki gözlerime giriyorlar. Neyse biz Çeşme'ye gidiyoruz ha. Alaçatı'ya gidiyoruz. Tatil yapacağız. Cansu ile ilk baş başa tatilimiz olabilir.
Evet.
Cansu. Bak beni de ısırmış buradan, görüyor musun?
Evet gördüm.
Dün Cansu ile bizi bir yemişler. Size anlatamam yani. Şimdi yeni uyandık ya, Cansu biraz huysuz arkadaşlar. Bakmayın siz onun suratsızlığına, yoksa çok mutlu tatile <laughs> çıktığımız için yani. Ay şimdi 5 saatlik yolumuz var. Vallahi son dakika bir otel bulduk. Bakalım yazdım adama da geliyoruz diye. Kemerlerimizi takalım. Bak Cansu takmış şimdiden ama. Çok sabırsız yani, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Tatile çıkacağız. O kadar sabırsız ki hemen kemerini takmış daha araba çalışmadan. Sen mi müzik aç? Sen aç hadi, senin keyfin yerine gelsin. İstediğin.
Sen aç aşkım.
Yok yok yok, sen aç sen. Biraz mutlu ol, happy ol. Ay şu kemer de nasıl canımı acıtıyor biliyor musunuz? Şöyle yapıyorum hep. Hoppa. Çeşme yolcusu kalmasın. Bu arada hepinize iyi bayramlar. Tabii siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama şu an bayram yani. Bayramda gidiyoruz. Çünkü Cansu'nun sadece bayramlarda izni oluyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Ay Cansu her yerimi yemişler. Bacaklarım full kaşınıyor ha.
Benim de.
Uf. Anam şu köpeklere bak. Ay seni yerim.
Hı. Ne oldu?
Ya seni yerim.
Çok güzeller.
<laughs> İyi günler. Adam da ne suratsız çıktı ya.
Evet, insan bir iyi günler der.
Bir köpeğine sevgi gösteriyoruz.
Size de iyi günler der.
İyi günler de.
Aa, işte adama göstermedik diyedir belki.
<laughs> Arkadaşlar benim telefon tutacağım yok. O yüzden böyle elimde tutuveriyorum. Konumu o yüzden bazen kaçırabiliyorum. Bu biraz beni mutsuz etse de tatile gittiğim için bunu sorun etmeyeceğim. Belki bir benzinlikte falan telefon tutacağı buluruz. Güzel bir şey bulursak alırız. Neyse 5 saat daha yoldayız. Ben yine açarım size kamerayı <laughs> zaten. Cansu eğleniyormuş gibi yap. İlk oksijenimizde durduk şu anda. Şimdi Starbucks'tan kahve alacağız. Dışarıda sıra var, içeride sıra var. Artık bekleyeceğiz. Cansu al aşkım. Allah.
Yoruldum vallahi.
Arabayı kullanan benim, yorulan sensin.
Beni Starbucks yordu.
Şimdi sandviç aldık valla.
Oy sıcak kız bunlar.
Isıttı aynen.
Allah.
Ben füme hindi jambon aldım. Cansu da 3 peynirli haşhaşlı aldı. Bu arada bir saati devirdik bile. O yüzden çok mutluyum.
Çok yorgunum.
Şuna bak şuna.
Sen gece kalkıp bir şey yemedin değil mi?
Hı.
Cansu'nun tipik huyudur zaten. Gece uykusundan uyanır, yemek yer, geri uyur.
Sana geldiğimden beri yemedim. Çünkü evde öyle abur cubur yok. <laughs> Boşaltmışsın ev aşkım. Hiçbir şeyin yok. Yazık.
Gerçekten evde hiçbir şey yok. Yemiyorum o yüzden. Çok iyi geldi.
Çok lezzetli.
Arkadaşlar inanamıyorum. Yolda kaldık. Araba çalışmıyor. Gitmiyor. Gaza basıyorum. Asla gitmiyor. Şu anda zaten köşede bir yerde durduk. Gideceğimiz yer 10 dakikalık mesafe. Bence 5 saat boyunca hani yoruldu mu araba artık korumaya mı almış kendini, bir şey yapmış bilmiyorum ama bakın.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Kaldık burada.
Ne yapsak, yoldan birini mi çevirsek?
Arkadaşımı arayacağım şimdi. Ya şaka gibi kaldık burada yani. Araç burada kaldı. Hani araç burada kaldı. Ben başıma bir gün böyle bir şey geleceğini biliyordum. Allah'tan otobanda falan kalmadık.
Evet. Bir ara gitti zaten otobanda senin.
Evet, bir ara orada da gaza bastım olmadı. Sonra birden kendini attı, ilerledi. Ama bu son noktasıydı. Şu an araba çalışmıyor ve asla anlamıyorum arabadan. Lanet olsun ki anlamıyorum yani. Neyse durun, ben bir şeyler bakacağım artık. İnanmıyorum. Yok. Çok sıcak, aşırı terliyorum ve şu an çekici bekliyoruz. <laughs> Daha kötü bir şey söyleyeceğim. Her yer kapalı olduğu için arabaya pazartesi bakacaklarmış ama biz pazar dönecektik. Pazartesi bakacaklar. Cansu'ya uçak bileti alacağız arkadaşlar. Cansu uçakla dönecek, işbaşı yapmak zorunda olduğu için. Ben burada <laughs> tek başıma kalacağım. Neyse arkadaşlarım var Allah'tan burada da yine de yani sinirim bozuldu ya. Buraya gelene kadar en azından bizi getirdi. Yol ortasında otobanda kalmadık. Ben ona seviniyorum. Hani orada kalsak bir de oradan çekiciyle bir de of çok daha kötü olurdu.
Evet.
Yine kızım sağ olsun insaflı davrandı. Bizi <laughs> buraya kadar getirdi ya. Çok sıcak. Bıyıklarım terliyor resmen yani.
Şeydi, tamamdır, çekici geliyor hemen. Ben size servisin konumunu da gönderirim. Pazartesi sabahtan bakarız arabaya, durumuyla ilgili bilgi veririm demiş.
Harika bir tatil başlangıcı. Neyse burada taksiyle gidip geleceğiz artık, bir yerlere gidip gelelim. Bir daha deneyeceğim. Yok yok almıyor. Artık yeni arabamı seçeriz cicişler <laughs> diye. Bu araba da Ece'nin olacaktı. Artık Ece'nin olabilecek mi? Gerçi yaptırırız da bakalım işte kaça patlayacak. En sonunda elimde kaldı araba yani. Allah'tan şöyle bir ağaçlık alan bulduk da gölgede serinleyebiliyoruz birazcık da olsa. Aşırı sıcak. Bu arada yakında bir yerde ototamirci bulduk. 9 dakika. Yani Urla'ya gitmemize gerek kalmadı. 40-50 kilometre gitmek koyardı çünkü bir de oradan geri döneceğiz falan. Neyse yakın bir yerde bulduk ama orası yarın bakabiliyormuş. Pazartesiye de kalmadı çok şükür. Gerçekten tam filmlerde gibi böyle iki tane genç kız yolda kaldık. Bekliyoruz. Hayatımız bir film.
Help!
<laughs>
Help! Yardım edin!
Salak.
Efendim?
Çekeyim mi el frenini?
El freni çekin, park modunu alın, kontağınızı çekebilirsiniz.
Tamam. Burada mı kalayım?
İstiyorsanız sıcakta kalmayın, önünde gelin.
Tamam.
Nasıl isterseniz.
Arkadaşlar inanılmaz ya gerçekten. Şimdi gidiyoruz valla. Ay klima. Çok uzak değil galiba gideceğimiz yer, değil mi?
Yok, 5 kilometre de biraz trafik var. Sallanabiliriz biraz.
Tamam. Aga be, aga be diyor. Bakın yine geldik sanayiye. Seviyoruz bu işi ya. Hoş bulduk, merhabalar. Su alırsam aslında şu an çok iyi olur. Olur, sade Türk kahvesi de olur.
Ben sade.
Sade. Ay uzun uğraşlar sonucu sonunda geldik ama saç baş tabii biliyorsun gitti. Şimdi Türk kahvesi içeceğiz. Şöyle bir soluklanalım. Ondan sonra odamıza yerleşeceğiz inşallah. Sen de oh ne güzel ya.
Sen konuş, ben çekiyorum aşkım. <laughs>
Üşengeç kendi vloguna nasıl çekim yapıyor? Ben burada anlatıyorum anlatıyorum. Cansu da orada.
Hazıra konuyorum ben.
Hazıra konuyorsun yani.
<laughs>
Burada emek hırsızlığı var arkadaşlar. Ama neyse geldik ya, şu an çok mutluyum o yüzden. Saatimiz 4:30. Aynen yemeğe çıkarız. Boş ver, biz bugün plaj yalan oldu zaten.
Yarın erken kalkacağız zaten.
Akşamda.
Dedi ya araba için.
Ay evet, araba için gideceğiz bir de tekrar, Allah'ım yarabbim. 9'da kalkıp.
Aman olsun da pazartesiye kalmamış oluyor.
Aynen. Girişi falan aşırı tatlı, böyle taş ev zaten. Burada ben varım. Burası da odamız. Zaten bir uyumaya gireceğiz yani, o yüzden çok yeterli kliması var. Bu bizi çok mutlu etti ve aydınlık bir oda. Burada da makyaj yaparız artık. Banyosu da böyle minik bir banyo. Çok gösterecek bir şey yok tabii ki de. Öldüm. Çarşıya yürüme mesafesinde zaten, çok merkezi bir yerde. O yüzden aşırı mutlu olduk. Şimdi birer duş alırız. Sonra da hazırlanırız, yemek memek. Bugün böyle. Plaj yalan oldu ya. Ne güzel gelince direkt 2'de buradaydık çünkü. Hani 2'de geldik direkt plaja gideriz falan diye düşünmüştük. Evdeki hesap çarşıya uymadı arkadaşlar. Olsun ama mutluyuz. Şimdi duşumuzu aldık, giyindik. Makyaj yapacağım bir minik. Ondan sonra yemeğe çıkacağız. Çok acıktım. Bunların ikisini de Zara'dan aldım. O yüzden link bulamayabilirim. Bir de bu çantayı takacağım. Mis gibi oldu bence, daha ne olsun. Güç bela makyajımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. Çıkıyoruz. Evet cancağızlar, şu an hala böyle düz gidiyoruz. Buradan konumdan bakıyorum ama şu anda Kartel'e gidiyoruz.
Doğru olduğuna emin.
Bir akşam yemeği yiyeceğiz. Oradan da Boop'a geçeceğiz akşam. Rezervasyon yaptırdık. Her şey yine gördüğünüz gibi son dakika oluyor. Ama biz böyleyiz. Yapacak bir şey yok yani. Bu arada arabam olmuş. Elektrikçi baktığında elektrikle alakalı bir sıkıntı çıkmış. Yarın sabah marşla ilgili bir sıkıntı çıkmış.
Marşla ilgili.
Yarın onu alacağız sabahtan. Yuzu galiba. Oraya gideceğiz. Orada da akşam sushi night varmış. Özkan'ı aradım buradan arkadaşım. Sushi gecesi var dedi. Dedim ki biz sushi severiz. Şuşuları kim sevmez? Nereye gidiyoruz ya? Böyle döneceğiz aşkım.
Ben çok sevmiyorum.
Ben şuşu çok severim.
Ben seni çok sevmiyorum.
Aa, bayılırım şuşuya.
Bir tek Amerikan roll'u seviyorum.
Dur şuraya park edecek galiba. California roll yedin mi?
California roll işte. O güzel ya. Somonlu falan çok ağır.
Geçen karidesli bir tane yedim. O da güzeldi.
Karidesi de güzel.
Bugün birçok şey aslında birazcık ters gitti arkadaşlar. İşte arabamız biliyorsunuz ki cozladı. Makyajım akıyor şu an, elimde peçeteyle geziyorum. Umarım biz sınavını baştan vermişizdir de ilerleyen dakikalarda tatilimiz mükemmel geçer. Şimdi kartele geldik. Cansu beğendi mi kokteylini?
Çok beğendim.
İzmir kokteyli söyledik bakalım. Ben böyle tatlı ekşi kokteylleri daha çok seviyorum açıkçası. Sanki yarın şuşu gecesi yokmuşçasına şuşu yiyeceğiz. Neyse gözlerim çok pis aktı bu arada. Akşama inşallah makyajım kalır yani. Evet, şu anda BUP'a gidiyoruz. Valla kamerayı bıraktım başına bir şey gelmesin diye.
Konuş aşkım.
Cansu yine açtı. Ben böyle bir şey görmedim ya. <laughs> Yeter artık ya. Ben de izlemek istediklerini tekrar izlemek isterseniz Cansu'nun vlogunu izleyin arkadaşlar.
Evet. Farklı açıdan.
Tekrarı Cansu'da. Eğlenecek mü? Bence eğleneceğiz çünkü müzikler güzel.
Çok kötü çıkıyor. Niye bulanık çıkıyor?
Günaydınlar. Ay ölüyoruz var ya, hala uykumuz var. Yaşadığımı hissetmiyorum Cansu.
Kapıyı açamayan siz miydiniz ya?
<laughs> Dün geldik kapıyı açamadık. Haksız mıyız ama? Şimdi şu kapıyla şu kapı çok benzemiyor mu? Buraya girmemiz gerekiyordu. Şu kapıya girmeye çalışmışız. Olmamış. <laughs> Neyse sonra telefonla arayıp hallettik. Şimdi sanayi aradım. Araç hala olmamış arkadaşlar. Şu an bakıyorlarmış sorun ne diye. Akşama anca alabilirsiniz dediler. O yüzden biz şimdi taksiyle gideceğiz. Vallahi geldik. Aşırı bir rüzgar var. Ve şemsiye açamıyoruz o yüzden. Güneşin altında kaldık, saat 1. Güneş tam tepede. Umarım ıstakoz olmaz. Güzel koruyor. Buna bakabilirsiniz. Böyle fıs fıs şeklinde. Şöyle göstereceğim. Şu şekilde sıkıyorsunuz ve yapısı inanılmaz güzel. Hemen emiliyor. Bakın kimler var yanımda.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Herkese.
Anıl'la Özkan geldi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Güzel gözüken değişik yiyeceklerimiz var.
Bu anlatayım mı?
<laughs> Anlatmaya bayılıyorsun. Hemen anlat Özkan.
Bu levrek taco.
Levrek taco.
Aynen. Bu çıtır marul arası karides. Üstünde dinamit sos var. Bu da ördek taco. Taco falan filan.
Ördek ilk kez yiyeceğim bu arada, biliyor musun?
Çok iyi. Normal et gibi değil böyle. Biraz daha yumuşak. Nasıl?
Sevdim.
Güzel.
Normal et gibi değil ama
Çok mutsuzsun ya.
Tatlı bir de.
Ben şu an açım çünkü.
Aa tamam.
Yemeğimi bekliyorum sadece.
Tam dokunmuyorum sana o zaman.
Sadece yemek yemek istiyorum şu an.
<laughs> Tamam.
Yani damlar çünkü şey. Akacak.
Fazla soslu geldi.
Ama olayı bu.
Tamam.
Oldu mu? Çok sıkamadım.
Olsun olsun yeter. Biraz pis yemen lazım bunu işte, evet. Asıl etten al, <laughs> ısırabildin mi? Erişebildin mi oraya? Biraz bayağı kabaca bir şey ama en son finish çok iyi ya.
Bayağı büyük ısırdım. Güzel sevdim.
<laughs> Ağzını.
En güzeli bu.
Yüksek sesle.
En güzeli bu. İnşallah alerji olmam.
<laughs>
Balığa alerjim olabiliyor bazen. Dilim şişiyor.
Bu o balık değil. <laughs> Çağla lütfen.
Tamam. Ben hastaneye gidiyorum.
Hastanede. Serumla beraber parıldıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Çok daha hafif.
Evet bayağı.
Çağla.
Senin o.
Hayır tamam ben yerim ya, sen ye.
Hayır, hep beraber.
Hadi hadi.
Sen
Hadi hadi hadi. Kamerayı çok sevdim.
<laughs> sevdin mi?
Hop. Hop.
<laughs> Adı neydi?
Levrek taco.
Levrek taco.
Evet.
Levrek taco yiyin.
Müthiş.
Çok güzel.
Kapatayım mı?
Kapat.
Buradan mı?
Evet.
Arkadaşlar saçım başım kötü ama Çağla'nın kamerasını ben aldım. Şimdi onlar muhabbet ediyor. Haberi olmayabilir bu çektiklerimden. Biraz gizli çekim yapacağım onlarla beraber.
Koyarım bak.
Sadece bakıyorum.
Koyarım videoya.
Sertan üçüncü ve
Sertan canımız ya.
şu soyadıyla eş anlamı taşıyan kolyesi.
<laughs>
Yine senin seçimine güveniyorum Özkan.
<laughs> Ne seviyorsunuz?
Limonlu çok severim.
Biraz, bence bir tat şöyle.
Limonlu don çok güzel.
Nasıl ya? Kaçıyorsun, kaçıyorum deme.
Ne haber?
Kaçıyorum deme ya. Dur daha çok erken.
Kaçıyoruz ya.
Nereye gidiyorsunuz?
Başka bir yere götürecekler bizi. Yemeğe gideceğiz. Gel.
Allah Allah, bizde de yemek var. Ne yemek
Yeni yere gidiyoruz.
Yedik burada
yemiyorsunuz mu burada?
Yeni yere.
yemek.
Yeni yere gidelim dedik oğlum, başka yerler görsünler ne?
Evet ya.
İyi tamam.
Görmeyelim mi? Bize katılırsın sonra da.
Görün. Bilmiyorum, gece bizim burada kaçta biter
İnsanlar ki gidin başka yer görün.
Sertan yapma ya.
işimiz ya? <laughs> Bu akşam bakalım.
Yapma ya. Üzdün bizi be.
Yapacak bir şey yok. Siz bizi üzdünüz. Bu akşam buradan giderek.
Ulan var ya.
Aşk olsun ya.
Ay, böyle bir şey söyleyeceğim.
Hiç yanımıza da gelmedin, öyle yalandan geldin yani.
Böyle konuşmamıştık.
Yalandan geldin yanımıza da.
<laughs> Ama akşama ben saklamıştım ama siz akşam gidiyorsunuz.
Ya yapma. Yarın da buradayız.
Aynen. Tamam o zaman. O
Kameraya gel.
Tamam mı?
zaman yarın devam ederiz.
Anlaştık mı?
O şey böyle.
Anlaştık.
<laughs> Özkan.
Efendim. Yine mi videodayız?
Yine. Nereye gideceğiz? Nereye götürüyorsun bizi?
Yeni yere gidiyoruz bu sefer.
Tam neresi ama?
Et yiyeceğiz, et. <laughs>
İyice ağırlaşalım istiyorsun herhalde.
Yok yok, yani çok güzel. Yeni yerde bizim çok sevdiğimiz bir abimizin.
Güzel.
Tanıdık bir restoran yani.
Mama yiyeceğiz ama ilk önce otele uğrayacağız çünkü gördüğünüz gibi bikinilerleyiz. Olmuyor böyle.
Akşam yemeğine.
Akşam yemeğine böyle de gitmeyelim.
Ben beğendiniz mi bilmiyorum. Ben çok severim burayı.
Anıl'a bak, kafayı böyle böyle kaçırıyor bak.
Ben lütfen yani yüzümün eskimesini istemiyorum saçım başım dağınıkken çekme beni diyorum sana.
<laughs>
<laughs>
Yapmayı en sevdiğim şey <laughs> meze seçmektir. Şu an meze seçmeye geldik.
Birçoğunu yedim ama birisinden şey alabiliriz.
Şu patates çok güzel gözüküyor.
Tarif alabiliriz.
Bence hepsi çok güzel gözüküyor ya.
Değil mi?
Ama yoğurtlu bir şey kesin istiyorum. Evet, şimdi etlerimizi seçeceğiz.
Hangisi seçeceğim çok kararsızım.
Köfte alacağız.
Evet, köfte ve sosis. Köfte ve sosis kesin yiyoruz abi.
Sosis alacağız.
Abi biz 5 kişiyiz.
Günaydınlar. Ay, dönüş yolundayız artık. Çok güzel bir 3 gün geçirdik. Değil mi Cansu? Evet. Artık bitti. Gidiyoruz yani. Şimdi ben arabaya oradan binemeyeceğim için buradan biniyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Az önce ne yapacaktım biliyor musun? Terliklerimi çıkartacaktım arabaya binerken. Niye yani?
Niye?
Bilmem.
<laughs> Araban senin evin aşkım.
Öyle bir... Evet. Neler yaşadık, ne badireler atlattık bu arabayla.
Ha kızım, ha gayret, hadi.
Kaç saatimiz var acaba? Bayram trafiği. Üf. Hadi bin aşkım sen. Bu arada kahvaltı etmedik çünkü bir farklılık olsun diye Starbucks'a gideceğiz. Bu arada oteli son dakika bulduk. Hani soracak olursanız diye söylüyorum. Zaten odayı da gördünüz. Küçük bir odaydı.
Otelden ziyade pansiyon gibi.
Evet, uyumaya girdik zaten. O yüzden hani böyle kesinlikle buraya gelin çok güzel otel falan değil ama uyumalık iyi yani, kliması var falan, fıstık. Neyse, şimdi yola çıkacağız. Sesi duydunuz mu? Nasıl da çalışıyor. Neden şirinleri söylediğime dair en ufak bir fikrim yok.
Evet, saatimiz olmuş 2. Ben size kapanış yapmaya geldim. Videonun editini bitirdim. Zaten böyle 5,5-6 saat bir yol sürdüğü için bayağı yorgun geldim. Yamulmuşum. Kapanışta çekememişim. Kusura bakmayın lütfen. Şu anda uykum var. Makyajımı çıkaracağım. Dişlerimi fırçaladım. Sonrasında bu videoyu kapatıp uyuyacağım. Bu arada 3 gün tatil diyorum ya, son günü ben çekmedim. Çünkü son gün gerçekten şöyle bir tatil olsun dedim. Hani elimde kamera olmasın. Kamera odada dursun. Yani kısacası son günü çekmedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olun. Garipten bir şeyler <laughs> hareket etmeye başladı. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.